Durun ama.
Kafama attın, kafama attın.
Bak.
Yeter.
Dur. Çocuğum. Dur. Ne geçti oradan benim önümden? Çorap kokuyor yalnız. Bak bak annenize babanıza şikayet edeceğim şimdi. Çiçek ol bakayım.
Bak çorap attı dışarı. Para veriyoruz buna. Yarısı gitti paranın.
Yazık ya.
Takoz. Sadece bizim ne kadar yolumuz kaldı biliyor musun?
Daha yeni çıktık yaz. Yatacağız, kalkacağız, oteldeyiz. Bence uyuyun şimdiden, sabah uyanın.
Yatacağız kalkacağız mı? Bir gün iki gece mi? İki gece bir gün mü?
Ah kınalı kuzumun beyni yandı. Sen yoldan geçen kırmızı arabaları say bakayım. Hadi canım.
E'den buraya kadar saydım. Tam 39 tane geçti. Aa, bak bak gidiyor. Ankara gidiyor.
Ah yok artık.
Ajan gibiyim değil mi?
Bana ajan majan demeyin, vallahi duymak istemiyorum. Daha yüklediğiniz videoyu unutmadık.
Başınız mı belada?
Dünyayı kurtarmak mı istiyorsunuz?
Ben Ali.
Ben Yaz.
Ben Deniz.
Ben Derya abla. Aa, Ali. Heh, ben şunu baştan alsam olur mu ha?
Ya onu editleriz, kısaltırız. Salla şunları.
Ben Derya.
Bu hesabı takip et. Hemen bize başvur. Kardeş takımı çözsün.
Aslıcığım, Serkancığım. Hadi bunlar ikiz anladık da sonuncular şart mıydı?
Niye ya? Baksana şunların tatlılığına. Niye öyle diyorsun? Zaten bana kalsa beşti.
Ne?
Bakma öyle. Kısmet bu işler yavrum, kısmet.
Allah korusun.
Yok vallahi ben bebek ajan falan kaldıramam.
Kurucu başkan arıyor. Konuşmamız lazım artık.
Çaktırma çocuklara, anlayacaklar.
Ne yapayım ya? Kapat ya.
Siz bu arada gerçekten nasıl tanıştınız ya?
Muhallebici'de tanıştık demiştiniz. Gerçek hikayeniz bu değil herhalde.
Yani.
Ya onu biraz farklı anlatmış olabilirsin.
Gerçekten onu mu duymak istiyorsun?
Anlat baba.
Evet,
Hadi baba ya.
Tamam anlatayım o zaman. Ajan okulundaydık. Sonra bir gün okula güzeller güzeli bir kız geldi. Ama ben de çok fenayım ha o zamanlar. Tıpkı şimdiki gibi. Ateş ediyorum. Annenizi az peşimden koşturmadım. Yataklara düştü yavrucak. Zalım ben. <laughs>